İlaç Rehberi kanalına hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kesinlikle bu videoda bir öneri veya tavsiye yoktur. Lütfen ilaçlarınızı kullanmadan önce doktorunuza danışınız. Bu videoda soğuk algınlığı ilaçlarını karşılaştıracağız. Hangi soğuk algınlığı ilacı hangi durumlarda kullanılabilir, onları öğreneceğiz. Aferin Forte. Etken maddeler: parasetamol, fenilefrin. Kullanım amaçları: parasetamol, ağrı ve ateşi azaltırken, fenilefrin, burun tıkanıklığını hafifletir. Yan etkiler: parasetamol. Yüksek dozlarda alındığında karaciğer hasarı riski artabilir. Nadiren cilt reaksiyonları ve alerjik reaksiyonlar görülebilir. Fenilefrin. Yüksek tansiyon, baş dönmesi, uyku problemleri, huzursuzluk gibi yan etkiler yapabilir. Kalp hastalığı olan kişilerde kullanımı dikkatli olmalıdır. Iburamin Cold. Etken maddeler: ibuprofen, pseudoefedrin. Kullanım amaçları: ibuprofen, ağrı ve inflamasyonu azaltırken, pseudoefedrin, burun mukozasının şişliğini azaltarak nefes almayı kolaylaştırır. Yan etkiler: ibuprofen. Mide rahatsızlıkları, ülser, baş ağrısı, baş dönmesi, cilt reaksiyonları ve nadiren böbrek veya karaciğer sorunları olabilir. Kalp hastalığı olan bireylerde kalp krizi veya felç riski artabilir. Pseudoefedrin. Sinirlilik, uyku problemleri, kalp çarpıntısı ve yüksek tansiyon gibi yan etkiler meydana gelebilir. Tylol Hot. Etken maddeler: parasetamol, fenilefrin, asetilsistein. Kullanım amaçları: parasetamol ile ağrı ve ateş kontrolü, fenilefrin ile burun tıkanıklığının giderilmesi, asetilsistein ile balgamın inceltilmesi ve kolay atılması sağlanır. Yan etkiler: asetilsistein. Mide rahatsızlığı, bulantı, kusma, ishal gibi gastrointestinal yan etkiler meydana gelebilir. Parasetamol. Yüksek dozlarda alındığında karaciğer hasarı riski artabilir. Nadiren cilt reaksiyonları ve alerjik reaksiyonlar görülebilir. Fenilefrin. Yüksek tansiyon, baş dönmesi, uyku problemleri, huzursuzluk gibi yan etkiler yapabilir. Kalp hastalığı olan kişilerde kullanımı dikkatli olmalıdır. Nurofen Cold. Etken maddeler: ibuprofen, fenilefrin. Kullanım amaçları: ibuprofen ile ağrı ve inflamasyon kontrolü, fenilefrin ile burun tıkanıklığının giderilmesi. Yan etkiler: ibuprofen. Mide rahatsızlıkları, ülser, baş ağrısı, baş dönmesi, cilt reaksiyonları ve nadiren böbrek veya karaciğer sorunları olabilir. Kalp hastalığı olan bireylerde kalp krizi veya felç riski artabilir. Fenilefrin. Yüksek tansiyon, baş dönmesi, uyku problemleri, huzursuzluk gibi yan etkiler yapabilir. Kalp hastalığı olan kişilerde kullanımı dikkatli olmalıdır. Videoyu kapatmadan önce kesinlikle bu videoda bir öneri veya tavsiye yoktur. Lütfen ilaçları kullanmadan önce doktorunuza danışınız. Türkiye'de yaygın olarak kullanılan soğuk algınlığı ilaçlarını kendi aralarında kıyasladık. Umarım bu bilgiler işinize yaramıştır. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.